Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'nun yepyeni muhteşem karelerini, yepyeni pozlarını getirdim. Sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yeni pozları Defacto'dan geldi. Defacto reklam çekiminden birbirinden yeni pozları gelen Afra Saraçoğlu'nun yeni paylaşımlarını, Defacto'dan yeni video görüntülerini sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Birbirinden güzel pozları gelen, güzellik dolu kareleriyle sizler için güzel oyuncumuzdan yeni pozları yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun birbirinden yeni pozlarını anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.